Merhaba arkadaşlar, ben Gökten GA Gaming'in başarılı sözüm özellikle size söz verdiğim videodan soru cevabı yapacağım. Şu an baktım tam 20.024 izlenme kazanmışız. Dediğim gibi 20.000 olduğu gibi çekeceğim demiştim. Hazırsanız başladım ilk sorudan. Hemen başladım. İlk soru arkadaşlar, Sercan Ateş adında bir arkadaşımız sormuş. Burada alta belki koyarım yorumu. Ben tabii konuşuyorum. Belki yorumu alta ya da cevabından önce resim olarak koyarım. Oradan okursunuz. Sercan Ateş adındaki arkadaşımız sormuş. Bir oyunda aradığın özellik nedir diye. Bir oyunda aradığım özellik. Bu arada hastayım. Bunu da belirteyim ki yani sesim kötü çıkıyorsa kusura bakmayın. Bir oyunda aradığım en sevdiğim özellik, yani aradığım özellik gelişimli olması. Yani karakter geliştirebilmemiz, karakter gelişince karakterin gelişimini görebilmemiz benim için önemli. Oyunlarda öncelikle. O yüzden o tarz oyunlarda o tarz özellik ararım arkadaşlar. Sıra ikinci soruda, hemen ikinci soruya geçelim. Arkadaşımız sormuş. En çok sevdiğin, değil mi? Evet, en çok sevdiğin oyun hangisi? PC ve mobil, yani bilgisayar ve mobilde diye sormuş. En çok sevdiğim oyun hangisi? PC'de, yani PC ve mobilde sevdiğim oyunları sayarsam Destan olur. <laughs> Ama yine sayacağım. Hani birkaç tane var çünkü sevdiğim oyun. PC'de ve mobilde birkaç tane sevdiğim oyun var. Onun için hemen şimdiden birkaç tanesini sayayım. Önce bilgisayardan örnek vereyim. Prince of Persia, GTA Vice City değil, Prince of Persia, Minecraft, Legend Online oyunlarını seviyorum. Çünkü artık Legend Online'ı aslında mobilde de vardı ama mobilde artık kapatıldı, kaldırıldığı için artık sadece bilgisayardan oynanabiliyor Legend Online. O yüzden Legend Online oynamayı severim. PC'de Prince of Persia severim. Bir de GTA San Andreas severim. En azından hile yapması kolay, daha kolay orada. O yüzden. Mobilde sevdiğim oyunlarda düşünecek olursa çektiğim oyunlardan Into the Dead, Mortal Kombat Mobile ve Clash of Clans severim daha çok. Bunları seviyorum. Cevapladım. Sorular, diğer sorulardan devam edelim. Sıradaki sorumuz geliyor. Sıradaki sorumuz arkadaşlar, Aleyna Tok adında bir arkadaşımız yazmış. GTA bittikten sonra hangi oyunu çekeceksin diye. GTA bittikten sonra hangi oyunu çekeceğim? Hani sırada Blue var. Into the Dead var da hani o ikisi dışında başka bir seri diyorsan, o ikisi dışında başka seri bilmiyorum. Çünkü hikayesi olan güzel başka oyun yok benim bildiğim kadarıyla. O yüzden hani aklımda şu an bir seri yok ama araştırmaya başlayacağım.
Umarım güzel hikayesi olan bir oyun buluruz ki onunla seri yaparız. Hazırsanız sıradaki soru geliyor. Sıradaki sorumuzu hemen bakalım, unuttum. Ha. Özlem Balcı adındaki arkadaşımız sormuş. Sorusunda diyor ki ben nasıl YouTuber olabilirim ya da nasıl video çekebilirim demiş. Ekran görüntüsü almayı sanırım soruyor. Evet. Şimdi nasıl YouTuber olabilirsin onu söylemeyeceğim. Çünkü ben de henüz bir YouTuber değilim. Hani YouTube'a video atıyorum. 171 abonemiz var. 20K izlememiz var ama henüz YouTuber olabilmiş değilim ama sana işe yarar kullanışlı video çekmen için ve editlemen için programı önereceğim. Öncelikle telefonlarda olan kamera özelliğini kullanabilirsin eğer vlog çekeceksen. Oyun videosu da ekranda bir şey tanıtmak istiyorsan ekran kaydedici olarak Mobizen ya da AZ Screen Recorder indirebilirsin. Bu ikisi, yani en çok AZ Screen Recorder'dan ben memnunum. Sen de istersen onu kullanabilirsin. Video edit programı içinde benim en çok kullandığım uygulama Power Director. Resim için de InCollage adında bir uygulama. Ben bunları tanıttığım zamanında ve mesaj geldi. Evet. Ve ben bunu tanıttığım zamanında o uygulamadan yararlanarak hani InCollage'da video edit programı tanıttım ama video çekme programı tanıtmadım. Neyse. O uygulamada belli ayarlamalar yaparak ki zaten Türkçe dil desteği olduğu için sıkıntı yaşamazsın diye tahmin ediyorum. Orada video çekerken ayarları ayarlayarak videonu da çekebilirsin. YouTuber olmak istersen de öncelikle senin bir Gmail hesabı, yani yaşını bilmiyorum maalesef. Öncelikle bir Gmail hesabı yani YouTube hesabı lazım. O YouTube hesabını oluşturduktan sonra video çekip kanala yükleme yapabilirsin. Video çekeceksin. Altta, en altta, ortada YouTube'da. YouTube'da en altta ortada artı işareti ona basacaksın. Video yükleye basacaksın. Ondan sonra da senin galerinde bulunan videolar zaten önüne düşecek. Hangisini atmak istersen ki telifsiz olmaması şart. Çünkü telif olursa videonun sesi kısılır ilkinde. İkinci ihtarda kaldırılır. Üçüncü ihtarda kaldırılır. Dördüncü de ihtar yapmadan kanalı kapatılır. Onu söyleyeyim. Gmail değil tamamen. Telifsiz video olması şartıyla istediğiniz gibi artı tuşuna basıp istediğiniz videoyu atabilirsiniz galerinizde bulunan. Sıradaki soruya geçelim hemen. Evet arkadaşlar, Siyaset Vurgun adında bir arkadaşımız sormuş. Bu aynı kişiden Enes Vurgun'la. Sanırım değil. Neden eski oyunlar çektiğimi sormuş. Sebebi şu yüzden kardeşim, arkadaşım, dostum, abim, ablam, artık yaşını bilmediğim için böyle konuşuyorum. Sebebi şu yüzden tablet yani mobil platformlardaki oyunlar genelde çekemiyorum. Yani çekebiliyorum dedim yani seri yapabileceğim bir oyun bulamıyorum. Sevebileceğinizi de düşünmediğim için gidiyorum GTA gibi ya da bunun gibi eski oyunu çekiyorum ki rahat bir şekilde seri çıkartabileyim diye. Çünkü biliyorsunuz Android platformlarla PC platformlar arasındaki oyun farkı çok arşa çıkmış derecede. Yani çok fark var.
Android platformda oyun, daha doğrusu mobil platformda oyun bulmak benim için zor. Hani hikayeli oyun bulmak, sıkıcı olmayan hikayeli oyun bulmak zor. Ama PC'de bu olay kolay. Hatta PC'de sen Wolf Team'de bile çeksen izlenir. Ama Android'de böyle bir durum olmadığı için arkadaşlar, o yüzden eski oyunlara yöneliyorum. Ki siz zaten GTA'yı sevdiniz, izlemelerden belli oluyor. Yani o yüzden hani sıkıntı yaşadığımız için eski oyunu çekiyorum. Şimdi sizin sıradaki soruya geçelim. Doğu'daki arkadaşımız sormuş. Demiş ki sen neden iyi video çekmiyorsun? Yani hatta burada belirtmiş, iyi videodan kastı niye izlenmelerim bu kadar az? Arkadaşlar izlenmelerimin az olmasının sebebi videolarıma clickbait yapmıyorum kesinlikle. Ha birkaç tanesini, 2-3 tanesini yapmışımdır ama onun dışında asla oyunda videolarımda clickbait kullanmıyorum. Olan neyse oyunda onu yani videoda olan neyse onu yazıp yapıştırıyorum. Onu yazıyorum genelde. O yüzden izlenmeler bu kadar az belki. Belki de izlenme konusunda tanıdıklar yok belki. Yani 170 abone olabiliriz ama videolarımın önerilme şeyi az maalesef. Nedenini ben de bilmiyorum. Belki beğeni azından dolayı. O yüzden her videonun sonunda diyorum ya, beğenin ki millete yayılsın, bilsinler benim video çektiğimi, videolarım önerilsin diye. Hani suç bende de olabilir. Ki suç zaten bende. Hani ben iyi içerik çekmiyorum. Yani demek ki ben iyi içerik çekemiyorum ki beğenmiyorsunuz. Ben bunu anlıyorum buradan. Ama gene de devam edeceğim içerik çekmeye. Her neyse sıradaki soruya geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuz Serdar Türk adındaki arkadaşımız sormuş. Demiş ki sen YouTube'dan para kazanıyor musun? Kazanıyorsan ayda ne kadar kazanıyorsun demiş. Kardeşim ya da abim ya da ablam adından, kardeşim, abim, dostum, yaşınızı bilmiyorum, onu önceden belirteyim yine. Kazanmıyorum YouTube'dan para, o yüzden ayda ne kadar kazandığımı göstermiyorum çünkü YouTube'dan para kazanmıyorum henüz. Para kazanmam için benim en az en fazla 1000 aboneye ihtiyacım var. Ve ayrıyetten kanalımın bir yıl içerisinde 4000 saatlik izlenme kazanması gerekiyor ki ben YouTube beni uygun olarak görüp para kazanabileyim. Ama maalesef o duruma gelmediğim için YouTube bana şu an para kazanma önerisinde ya da para kazanma konusunda yardım etmiyor. Shorts'lardan para kazanılmıyor, bunu da biliyorsunuzdur belki. YouTube'un bir şeyi var, bir planı varmış. Artık bu para kazanma olayında 500 abone yeterli olacakmış. 500 abone artı 3000 saatlik izlenme artı 30 milyon şey 3 milyon görüntülenme, shorts görüntülenmesi istiyormuş. Artık daha tabii Türkiye'de yayınlanmadı ama Türkiye'de yakında yayınlanır. Bu yani böyle olunca artık para kazanabilecekmiş hani. Ama şu anda ben para kazanmıyorum maalesef.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize unutmayın. Videoyu ben sizi beğenmeyi beğenin ki millete ulaşsın diyorum. Başka insanlar da gitsin. Belki beğenip abone olurlar onlar da ki size daha güzel içerik çekebilmek için elime bir maddi imkan geçer. En azından kamerayı belki alırım. Belki bilgisayar alırım. Uzak ihtimal ama. Hani o yüzden arkadaşlar beğenin videoyu, aşağıdan abone olursanız abone olmayı unutmayın. Abone olun ve yani abone olun ki videolarımın hepsinden anında haberdar olun. Kendinize yakın. Aşağıdan beğenmeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Like atın, yorumlarda görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Oyun önerisi yazın ki size GTA bittikten sonra yeni öneri çekeyim çünkü GTA en fazla 2 ya da 3 bölüm kaldı. 2 ya da 3 bölüm kaldı. Neyse, hoşçakalın, kendinize bakın.